Merhaba arkadaşlar, bir önceki dersimizde güncellemeyi öğrenmiştik. Veri tabanımızdaki verileri güncellemiştik, listelemeyi. Onları görmüştük. Bu dersimizde silmeyi öğreneceğiz. Ben veri tabanına değişiklikler yapmıştım arkadaşlar videoyu çekmeden önce. Şu an iki tane veri var. İsterseniz ekleyelim. Birkaç tane daha sileceğimiz için. Hemen şuradan ekleyelim. Ne diyelim? Tugay olsun. Vizesi 23 olsun. Finali 65 olsun. Gönder dedim. Bir tane daha ekleyelim. Kubilay'ı ekleyelim. Vizesi 76 olsun. Finali 34 olsun. Gönderdim. Bakalım. 4 tane yeterli şu an bizim için arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tablo oluşturacağız. Bir tane metin kutumuz olacak. Buraya ID'sini yazacağız arkadaşlar. Silmek istediğimiz numaranın ID, öğrencinin ID numarasını yazacağız. 10'dan 14'e kadar var. O ID numarasına göre silecek. Hatta deneyelim şimdi. 14'ü silelim. Bakalım sildi mi? Gördüğünüz gibi sildi arkadaşlar. Bunu yapacağız birazdan. İsterseniz başlayalım hemen. Boş bir PHP sayfası açalım. Ne yapıyoruz? Bir tane form oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Form diyorum. Action. Bunun ismi ne olsun? Sil, sil ya da silme olsun. Silme.php diyelim. Metodu ne olsun? Post olsun. Post olsun. Kapattık. Bir tane BR açıp kapatalım arkadaşlar. Alta geçmesi için. Table açalım bir tane. Table'ımızın border'ı olsun? 1 olsun. Border eşittir 1 dedik. Kapattık. Şimdi satır ve sütunlarımızı açmamız gerekiyor. TR, TD dedim. Buraya metin kutumuzu, yani sileceğimiz şu metin kutusunu yazacağız arkadaşlar. Onun için ne diyorum? Input type diyorum. Input type ne olsun türü? Text, yani metin kutusu olsun. Name'i ne olsun? Sil olsun. Kapatalım. TD'mizi de kapatalım. TR'mizi de kapatalım. Şimdi butonumuzu oluşturmamız gerekiyor. Direkt kopyalayayım şöyle. Input type'ı ne olacak bu sefer? Submit olacak. Pardon. Value'si ne olsun? Sil olsun. Name. Şu name'i silelim. Value'si Sil olsun. Tamam. Şimdi tablomuzu kapatalım. Ve son olarak formumuzu kapatalım. Şimdi PHP kodlarını yazacağız arkadaşlar. Veri tabanı bağlantımızı yazmamız gerekiyor. Onun için direkt şuradan kopyalayacağım. Çünkü değiştirdiğimiz bir şey yok. Aynı veri tabanında çalışıyoruz. Şimdi ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Boş mu dolu mu geldiğini isset'le kontrol etmem gerekiyor sil değişkeninin. Bakalım, if diyoruz. Parantez içinde ne yazıyoruz? Isset diyoruz. Postla aldığımız için dolar nerede? Alt tire post diyorum. Parantez içinde ne diyoruz? Ay, şu normal parantez olacak. Post diyorum. Köşe parantez içinde sil diyorum. Sil, normal parantez ve süslü parantezlerimizi açıyoruz. Burada ne demem gerekiyor? SQL kodumu yazmam gerekiyor. Yani delete. Onun için bir değişken oluşturuyorum. Ne diyeyim? SQL seç diyeyim buna mesela. Tırnak içinde delete yazmam lazım silmek için. From hangi tablodan? Öğrenciler tablosundan al. Neyi al? Öğrenci ID'si neye eşitleyeceğiz? Şu silden sil değişkenine gelen şuradan metin kutusuna yazılana eşitle diyeceğiz. Onun için ne demem lazım? Tek tırnak içinde diyorum ki kısa bir şekilde yazalım uzatmadan. Şöyle post'tan gelen sili öğrenci ID'sine eşitle diyorum. Şurada köşe parantezi kapattık. Tek tırnağı ve sorgumuzun çift tırnağı. Tamam. Bunu çalıştırmam gerekiyor bir de. Onun için hangi kodu kullanıyorduk? MySQL query. Query dedim. Bağlantıyı çalıştırıyorum. Daha sonra SQL sorgumu çalıştırıyorum. SQL seç dedim. Ve kapattım. Hata gözükmüyor arkadaşlar. Kaydedelim bunu. Save as diyorum. Silme.php demiştik buna. PHP olarak seçtim. Kaydettim. Bakalım. Şuradan yeni bir tane açalım. Localhost. Şunu seçeyim. Silme.php. Ne vardı arkadaşlar? Tekrar bir bakalım. 13. Mesela Tugay'ı silelim şuradan. Sildik. Veri tabanımızdan kontrol edelim. Gördüğünüz gibi silme işlemini de yaptık arkadaşlar. Veri tabanında silme bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.